Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitcoin madenciliği yaparak nasıl para kazanırsınız bunlardan bahsedeceğim. Bu arada bu video ödeme kanıtıdır. Ben bu gösterdiğim yeri iki kere videosunu çekmiştim. Bir ödeme kanıtsız halini, bir ödeme kanıtlı halini. Ödeme kanıtlı halini çektiğim video arkadaşlar ortalama olarak yirmi bin küsür izlenmişti. Hatta buradan da bakalım, yirmi iki bin izlenme almış arkadaşlar. Gayet de e, güzel bir video oldu. Hatta yirmi üç bine doğru gidiyor. yüz doksan bir like, otuz bir dislike almış. E, video sevilmiş arkadaşlar. O yüzden sizlere ikinci versiyonunu çekmek istedim. Buradan ortalama olarak yedi sekiz kere ödeme aldım. Tam da sayısını bilmiyorum. Şimdi laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, ana sayfaya geldik. Şu an browser'ın ana, say- ana sayfasındayız. E, CryptoTab Browser açıklama kısmında buranın indirme linki var arkadaşlar. Burayı indiriyorsunuz hem telefonunuza hem bilgisayarınıza arkadaşlar. Telefonunda uygulamadan indirebilirsiniz. Bilgisayarda ise e, direktmen otomatik bir şekilde siteden indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an benim yedi yüz dört tane referansım varmış. Bitcoin mining'ini durdurmuştum. Yeni açtım çünkü bunu arkadaşlar otomatik bir şekilde e, böyle alıyorum. Çünkü arkadaşlar benim şu anda işlemci soğutucum orijinal olduğu için, orijinal de arkadaşlar Intel'in orijinal fanlarını fazla soğutmadığı için arkadaşlar şu an ben kısa seviyede açıyorum. Şu an arkadaşlar algıladıktan sonra otomatik bir şekilde yapıyor. Eğer siz yeni kayıt oluyorsunuz, yılbaşı özel bir şekilde iki x ile başlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de bu Cloud Boost bölümünden de yapabilirsiniz. Şu an benim burası çalışmaya başladığı için, için şu anda arkadaşlar bir süre e, burayı kullanamıyorum. Burası başladığında videoyu tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar, miningimizi çalıştırdık şu anda. Şu an dokuz yüz altmış e, G H Z ile kazıyor, H Z ile kasıyor arkadaşlar, kazıyor. Ben şu an minimumda tuttum, bunu maksimuma da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama maksimuma ayarlamıyorum. Sebebi arkadaşlar şu an işlemci fanından dolayı ayarlamıyorum. E, bu arada bunlar e, yorumlara yazmışlar çok kötü bir uygulama diyerekten. E, bunu yazanlar iki üç kişi ama arkadaşlar nedenini söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bunu bedava bir şekilde kazanmıyor. Tabii ki de sizin arkadaşlar e, işlemcinizi kullanıyor, ekran kartınızı, işlemcinizi kullanıyor. O yüzden bunu minimum seviyede tutmak en iyisi. Eğer güçlü bir sisteminiz varsa maksimum alabilirsiniz arkadaşlar. Burada ne kadar kazdığınızı görüyorsunuz. E, buradan aşırı derecede şu an yedi yüz seksen iki satoshi kazdım zaten. Buradan arkadaşlar toplam sekiz kere ödeme aldım. dokuzuncu ödememi de alacağım arkadaşlar yakında. Buradan Cloud Boost'u aktif edebilirsiniz. Bunu ücret karşılığı aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Burada kaç tane e, referansınızın olduğunu görüyorsunuz. Bence Bitcoin mining'ine göre iyi bir referans gelmiş arkadaşlar. Bu referans olayını da söyleyeyim. Bu referanslardan sadece ben değil. Bu referanslar bir ekip işi arkadaşlar. E, bu ekibiniz, yani ben ne kadar kazıyorsam size, siz ne kadar kazıyorsunuz bana geliyor arkadaşlar, öyle düşünebilirsiniz. E, ekip işi yani. Bu ekip kuruyoruz. Bu ekipten Bitcoin'imiz dağılıyor arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Aşağılarda hiçbir şey yok. Burada da toplam kazandığınız her şeyi var arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şimdi sizlere ödeme kanıtlarını göstereyim. Çünkü videodan birçok kişi çıkacak. Buradan OK dedim. Payment History'e geldim. Buradan da buna bastım. Gördüğünüz üzere burada toplam sekiz kere ödemem var arkadaşlar. Aynı hesaba ve ara, aralarda arkadaşlar bir ara biriktirmiştim.
üç bin yüz otuz dokuz satoshi, yüz otuz dokuz satoshi arkadaşlar çekim yapmışım. Bu arada minimum çekim bin satoshi arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Şu an benim çekmek için hiçbir şey kalmadı. yedi yüz dört tane, e, şeyim var. Referansım var arkadaşlar, bu da gayet iyi bir şey. Bu arada ben bu videoyu, e, şuradan hatırladığım kadarıyla aşağıya doğru ineyim arkadaşlar. bin iki yüz elli dolar yayın olarak, e, çektim arkadaşlar. Bunun sebebini söyleyeyim sizlere. Buradan buraya gelelim. Buradan referans bölümüne tıklayalım arkadaşlar. Buradan promosyon bölümüne gelelim. Tam hatırlamıyorum. Liderlik sıralaması da olabilir. Aşağı doğru indiğimizde bağlantılara gelelim. Ama bir yerde olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hakkında bölümünde de olabilir. Hakkında bölümünde arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan mesela on kişi davet ettim. O on kişiyi davet etti. Gelir mi hesapla bölümüne bastığımızda gördüğünüz üzere otuz bir milyon dolar. Bunu düşürdüğümüzde mesela ben on kişiyi davet ettim. Onlar bir kişi davet etti. Gelirim hesapla bölümüne bastığımızda ise on beş dolar kazanıyorsunuz. Ben o yüzden arkadaşlar, e, şey yapmıştım. Onu da böyle mi yapmıştım hatırlamıyorum. Aynen arkadaşlar, büyük ihtimalle böyle yaptım ya böyle yaptım. Evet, büyük ihtimalle böyle yaptım arkadaşlar. bin iki yüz elli dolar yazmıştım. Onun, e, clickbait olduğuna inanmayın arkadaşlar. Clickbait değil çünkü öyle bir kazanç sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, her şeyi anlattığıma göre bu arada buradan da linkinizi kopyalayabilirsiniz. Çünkü linkimi nasıl kopyalayacağım diye soranlar var. Buradan bastığınızda zaten kopyalı oluyor ya da bunun C T R L A'ya basıp C T R L C'de yaptığınızda arkadaşlar hepsi çözülebiliyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle Bitcoin mining işlerine girmek isteyenler varsa arkadaşlar bu videoyu beğenip yorum yazabilirler arkadaşlar. Yo-, e, yorum atmak içinizden geldiği gibi ama arkadaşlar yorum atarsanız videoyu birçok kişi izler, birçok kişi görür ve ekibimizi büyütürüz arkadaşlar ve siz de kazanırsınız, ben de kazanırım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.